Yerin hala dolmuyor.
Sana neden yar diyorlar biliyor musun?
Sana Değer programında Aslı ve Kayahan günler sonra yüzleşmeye başladı. Biliyorsunuz Aslı gözyaşları içinde Kayahan'la olan ilişkisini bitirdiğini açıklamıştı. Ama Kayahan Aslı'dan vazgeçmediğini ve onun için her şeyi yapacağını, artık bu saatten sonra ailesini bile tanımayacağını, Aslı ile olan ilişkisini düzelteceğini söyledi. Ama iş işten geçti. Aslı kafasını koymuştu. Artık Kayahan'la olmayacağını o da anlamıştı. Baştan beri zaten aileler bu evliliğe karşı çıkıyordu. Ama Kayahan ve Aslı yılmadı. Aileleri ikna etmek için uzun çabalar sarf etti ama olmadı. Artık Aslı bu aşk hikayelerinden yorulmuştu. Bir karar vermesi gerekiyordu. Bu kararda Aslı kesin bir karar aldı. Artık Kayahan'ın yüzünü görmek istemiyorum dedi. Neden böyle dedi derseniz Aslı'nın başka birileri ile konuştuğu gündeme geldi. Evet, Aslı başka bir erkekle aşk mı yaşıyor? Gönül ilişkisi mi var? Bunu biz de bilmiyoruz. Bu bir iddiaydı. Kayahan ise bugün Iğdır'dan kalkıp geldi ve stüdyoya geldi. Stüdyoda yüzleşmede büyük anlar yaşandı. Kayahan aşkı Aslı için elinden gelen yalvarışları yapsa da artık Aslı Kayahan'ı görmek istemediğini dile getirdi. Kayahan ise sevdiği kadının ellerinden kayıp gittiğini görünce adeta hayatının şokunu yaşamıştı. Çünkü Kayahan ailesini bile karşısına almış, Aslı ile olan ilişkisini devam ettirmek için ailesiyle bile zaman zaman tartışmalar yaşamış ve daha sonrasında ise kavga etmişlerdi. Teyze Çiğdem Hanım ve Gamze Hanım da bu evliliği istemiyordu. Bunlar kimdi? Bunlar Kayahan'ın ailesi dediği kişilerdi. Evet, olaylar böyle gelişti. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. En yeni haberdar da bilgi olun.